Bugün sizlerle birlikte oynuyoruz. Tabii ki de herkesten yani bu arada ben oldum ilk turdan, ben katil oldum. Şey olarak, Slenderman olarak herkesi öldüreceğim. Başka karakterler olabilir. Ben oldum. İyi. Ben oldum. Oyuna daha yeni girdim, hemen ben oldum. Zıplayışa bak. Şu anda arkadaşlar sıralanmış. Biz de yanına gideceğiz. Ne biçim? Hmm. İlk kişi gördüm. Vurdum. Aha. Şu anda hiç kimse göremiyorum. Gel kız buraya. Sen de o. Bir kişiyi geberttik. Orada hala sürünüyor. Sürünsün, uyanmasın da. Aha. Aa, bir kız gördüm. Vuruldu. Onu da lan. Ha. Bir kişi daha etti. Lan oğlum. Seni geberteceğim çocuk. Çocuk gel buraya çocuk. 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 Gelsene oraya. Bunu da. Ya ha. Lan oğlum bir durun, sakin. Sakin. Evet. Bir kişi daha gitti. Gel oğlum bak. Kaçma, kaçma. Yanınızda sonunda yakalayacağım seni. Yakalayamayacağım gibi gözüküyor. Evet. Seni de vurdum. Bir kişi daha vardı. Onu bayılttıydım. Ölmüş mü? Aa, kurtarmışlar. Gel kız bak, kaçışın yok. Biz de eğilebiliyoruz.
Evet. Şu an adamları kurtarıyorlar ama ben göremiyorum ki. Burada biri var. Gel lan buraya. Yakaladım. Bir kişi daha gitti. Şuradaki. Hadi ben buradayım. Yanına çok yaklaşırsak canı gitmiyor. Bir kişi daha öldürdüm. Hadi öl. Bekleme yapma. Ölür müsün? O da öldü ve... Aa, iki, üç kişi falan kalmış. Nerede acaba onlar? Slenderman herkesi yakalar lan. Kaçışınız yok. Aa. Lan. Adam pro. Evet. Vuruldu. Pro değil. Evet. Oyun dondu. Siz zaten son kalan kişilerdensiniz. Siz de bir ölün. Geberin. İki kişi kaldı. Bir kişiyi kaçırdım maalesef. Bu da ölürse inşallah. Çabuk öl de kazanayım deme falan. Şşt, pıs pıs. Git. Huşt huşt huşt. La beni takip etme. Hı, öldü. Evet, kazandık. Ödülümüzü de aldık. Bir kişi kaçırdım. O da pro dediydim sen size. Kaç param oldu? yüz bir lira ne ya? Benim düzgün kılıç almam lazım. yüz iki. Şu. Şöyle kılıçları gezelim. Şu yedi yüz lira güzel bir adet. S H yedi yüz lira olanı. Harita seçelim. Ha, seçtiler herhalde. Aynen seçmişler. Ee, ay yok seçmemişler. Burayı seçelim. Hatta burayı seçelim çünkü şuraya oynadıydık. Burayı seçelim. Orası seçildi. Okey, Blue Me Stinty.
Evet, seçiliyor. Ya ben alıyordum ya. Yana kaydırsa tam ben. Burada kılıç. Kılıç. Normalde ben eskiden de oynuyordum. Böyle şey değildi aslında. Böyle nasıl diyeyim. Böyle yerli değil. Kule yoktu orada. Ama güncellenmiş. Biliyordum zaten güncelleneceğini. Şuradan para toplamayayım da kılıç alacağım çünkü. Şurada da para var. Para toplayacağım. Saklanmayacaksın. Bu işte para var. Şu anda yirmi tane toplayabiliyormuşuz. Ben tamı tamına topladım. Şimdi bu da bir oldu. Onlar da para alıyor da biz de almamış gözüküyorlar. Katilimiz doğdu. Uuu, üç kişi vurdu baksana, şurada gözüküyorlar. Ama onları kurtarsam mı? Kurtarayım da yanlarında. Katil yanlarında. Hepsi öldü. Galiba biri kurtarıyor. Burada kaç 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 kaç. Dolaba saklan. Biri orada. Biri öldü. Hemen kurtarmaya gittim. Lan! Evet, saklandım. Beni burada bulamayacak. Ah, geçemedim. Ne oldu bana? Heh, tamam. Kurtar beni, gel. Kurtar. Lan! Tamam hadi. Biraz yavaşım. Ayarlayayım. Tamam. Şurada para toplamam lazım benim. Bakıyorum şu anda e, vurulmuş kişi yok. Olmasın da lütfen, yoksa kurtaramam. Herkesi kurtardım gibi. Şuraya bir yere saklanayım, pusu kırayım da.
Evet. Şu anda bir dakikamız kaldı. İnşallah kazanırım bu turu da. Sap, sapasağlam. Bir kişi daha gitti. Adam. Üç kişi kalmışız. Altta gösteriyor. Umarım hiç kimse vurulmaz. Umarım. Vurulursa ben de vuruldum sanırım. Çünkü ben de Allah'ı kurtarayım. Bla bla bla. Bu turu kazandık. İki kalbim kaldı. Evet. Yukarıda pasta bir herif buldum. Ya ben size yakalanmayın dedim ya. Siz ne hatta yakalıyorsunuz? Niye yakalıyorsunuz? Allah Allah. Anlayamıyorum size. Şuradan geçeyim. Şuradan geçeyim. Seni kurtardım. Tamam. Çıkışa doğru gidiyorum. Şu anda yerlerimiz görünüyor. Hop hop hop. Aa, vuruldum ya. Ama kaçarım sürünerek. Hiçbir şey değişmedi ki. Lan. Ne oluyor? Hı, tamam. Bir canla kazandım. Bir kalple kazandım ve hala duranlar var. Ben bunu kurtardıydım. Ama kaçmıyor. Demek ki A F K neden kurtardıysam sen de yerini görüyorsun. Neden onu öldürmüyorsun? Anlamıyorum. yedi saniyen kaldı. Neden öldürmüyorsun? Acına. Sen güvenliğe sen neden hareket etmiyorsun derken maç bitiyor. yüz elli bir T L'm oldu. yüz elli bir T L'ye bir şey alamıyorum. Keşke alsaydım. Çok mutlu olurdum ama almıyor. Param yetmiyor. Şu ikisine yetiyor da. Şuna yetiyor. Şu ikisine yetiyor da. Onlardan dandik. Ben şu yedi yüz liralık olanı alacağım. Çünkü çok güzel. Gözümde kaldı. Şurada bir yer var. Mos Class diyor. Ne dediğini anlayamadım. Mos Res diyor. Yine dediğini anlamadım. Mos Escape diyor. Niye dediğini anlayamadım. Neyse. Haritalar çıkmış. Bunu seçin ya. Hmm. Ne? Neyse ben de bunu. Şakalım bunu seçin.
Neyse orası seçildi. Bir şey olmaz. Arkadaşlar son turumuzdayız. Son turumuzda da ne yapacağız? Bakalım. Görelim. Evet. Ben oldum. Son turda hangi karakteri seçsem ki? Kendi karakterimi seçtim. Kendi karakterimle hepinize dalacağım. Hepinize. Daha yeni ilk turda üç tur oynadık. Bu oyunun devamı gelecektir. Şurada mor bir şey gördüm. Neyse. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on kişi var. on, on kişiyi de yakalayacağım. İyileştireceklerdir. Ama ben yakalayacağım. Evet, burası seçilmiş. Çok zor bir yer. Evet. İlk kişi A F K'mızı gördük. Bir kişiyi vurdum. Kurtarmak ister misin kız? Zaten kurtaramayacağım. Aa, bir kişi daha gördüm. Aa, oyalıyor lan bu beni. Gel lan buraya. Aha, bir kişi daha var. Gel ya, kaçma işte. Mızık mızıkçılık yapma. Sen vurayım bence ben kız. Bir kişiyi geberttik. Şuradaki adamı vurayım. Bir saattir gözüm sende kaldı. Gelsene. Heh, vurdum. Şurada da bir kız kaldı gözümde. Tamam tamam. Ya üstüme niye ötler çıktıysa. Aha lan heh, birini daha vurdum. Hepsi orada. Üçü de orada. Kaysi hadi eyvallah. Hadi. Gelin buraya. Kaçışınız yok. Evet. Siz de bir orada bir acı çekin bakayım. Hadi hadi hadi. Acı çekmenizi izliyorum. Bir kişimizi geberttik. Bir kişi daha geberttik. Bir kişi daha. Hayır, onu sen kurtaramayacaksın. Bir kişi daha geberttik de. Gel. Sen, ben seni vurduydum. Gel. Gel buraya. Gelsene. Ya şu adamı ben. Ha tamam. Bir kişi daha vurdum. Bir kişi daha gördüydüm. Onu da bir vurursam iş, işlemim tamam. Bakıyorum. Şu anda üç kişi kalmış. Keşife çıkayım da şu kulaklık sabit durmuyor. Heh.
Evet. Oyun dondu. Heh. Şu anda hiç kimse göremiyorum. Nedense. Bir kişi bile göremedim. Zaten üç kişi kalmışlar. O üçünü de bulursam efsane olur diyorum. Birinci turdaki gibi. Birinci turda bir kişi kaybet, bir kişiyi kaçırdım. Burada bir var mı? Yok. Nerede ya bunlar? Oy sen de ellerini göster ama. Saklanıyor ay ya. Saklamayın şöyle oyunlarda. Tepeden bakıyorum. Bir cacık bile göremedim. Neredesiniz ya? Arkadaşlar bunlar saklanıyor ama. Sak ben saklanmıyordum. Saklanmadan bile geçtim ama. Bana noob olun da gelin. Bana noob olun da gelin yoksa sizi bulamayayım. Yok şu anda hiç kimse göremiyorum. Ya üç kişi kalmışsınız zaten. Üç kişi kalmışsınız. Aha bir kişi gördüm. Şurada yerlerini gösteriyor birine. Gel buraya. Bana niye koşuyorsun? Ne oldu lan? Hiç göremedim. Zaten o iki kişi de oyundan çıkmış. Ana. Daha önce yazmıştı lan bir dakika. Nasıl dans ediyorsunuz? Böyle. Olan dediklerini yazdım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.